BİM marketlere yarın yani yirmi üç Eylül tarihinde gelecek olan aktüel ürünleri hadi gelin hep beraber inceleyelim. üç yüz kırk gramlık yüzde yüz doğal nar ekşileri gelecek ve fiyatları yetmiş iki lira elli kuruş olacak. Gülsan markasının sos çeşitleri geliyor, gayet güzel, tavsiye ederim. Fiyatları ise kırk iki lira elli kuruş olacak. Kent Boringer markasının beş yüz gramlık natural sızma zeytinyağları fiyatları da yüz yirmi beş lira olacak. Aynı markanın bir kilogramlık karbonatları ise elli dört lira elli kuruş olacak. Ve Mutfağım markasının beş litrelik kanola yağları fiyatları da üç yüz kırk dokuz lira olacak. Gusto markasının altılı paket kruvasanları altmış beş lira olacak. Tada markasının dört yüz gramlık mısır konserveleri on beş lira, Fisko Birlik markasının kakaolu fındık kremaları ise yüz yirmi dokuz lira olacak. Cem markasının bir kilogramlık biber dolgulu yeşil zeytinleri yüz elli lira olacak. Videomu yakınlarınızda paylaşmayı unutmayın. Tüm market indirimleri ve kampanyalar için takipte kalın. Hoşça kalın.